Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'deyiz arkadaşlar. P U B G Mobile'de birinci olmadan ayrılmayacağız arkadaşlar. Güzel bir şey. Birinci olmadan ayrılmak yok arkadaşlar. Güzel şeyler buldum. Ve adam öldüreceğim. Benim arkadaşlarım yok arkadaşlar. Ee, Baran Polat oyunu, Baran oynamıyor bu oyunu. Öyle bazıları diyor arkadaşlar. Abi ben de oynuyorum işte. <laughs> Ne oluyor böyle? Hatta en iyi oyuncusuyum. Yiğit de en iyi oyuncusu. Musa da. Neyse arkadaşlar, siz bu videoyu izleyin sonuna kadar. Ne olacak bilmiyorum. Dur. Değiştirelim. Böyle. Güzel. Neyse biz bunu alalım. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, açıl. Çok korktum lan öleceğim diye. Ya. Öldüm ya. Öldüm. Mağlubiyet bir tane şeyimiz vardı arkadaşlar. O öldüm ya. Neyse boşver arkadaşlar. Öldüm ya. Bu neydi ya? Arkadaş önce yemek veriyoruz. Önce şey veriyoruz, veriyoruz. Bu nasıl bir şey ya? Konuşurken bir daha konuşmayacağım arkadaşlar. Ve halen kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gene diyorum, like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar Brawl Stars benim bir tane çekişim var. Aa, aa, Max bir tane Max'e hesabım var. Bir tane arkadaşlar. Bir sürü şey var. Karakteri var. otuz yedi tane. Yağmur'u da biliyorsunuz. Yağmur bizim binadan arkadaşımız da oynuyor. Onlarla birlikte oynayacağız. Arkadaşlar yakında Brawl Stars videoları da gelecek. P U B G M U B G de gelecek arkadaşlar. Zaten P U B G'deyiz. Free Fire arkadaşlar sıkıcı birazcık. Mertcan diye, Mertcan diye bir okul arkadaşım var arkadaşlar. Hadi ya, sıkıcı mıkıcı P U B G'ler ama sıkıcı değil. Çok eğlenceli arkadaşlar P U B G Mobile. Ancak Brawl Stars birazcık sıkıldım arkadaşlar. Sezonu zaten bitirdim, artık oynamıyorum. P U B G diye kafaya taktım artık. Aklım gider aklıma, aklıma, aklım gider aklıma, aklıma, aklım gider aklıma. Ben arkadaşlar ben pilot plazaya atlayacağım. Oraya neden atlayacağım diyeceksiniz. Çünkü orada çok şeyler var arkadaşlar. Bir kereliğine ben A V M bulmuştum. Yalan söylemiyorum arkadaşlar. Gerçekten de gerçek A V M bulunduğunu itiraf ettim ee, arkadaşlar. Yine şey Ömer diye bir tane arkadaşım vardı arkadaşlar orada. Onunla bak. Bak arkadaşlar ne, ne dedim ben size? Bir tane silah verdi. Güzel bir silah verdi. Pompalı tüfek. İnşallah ölmeyiz. Çatıya bir şey yapalım da. Gidelim de bir bakalım. Oha. Çok şeyler var. Kim sıkıyordu? Bir tane sağlık çantası buldum.
Ya abi. Böyle ölürüz. Bir leşimiz var ama sağlık çantamız yok arkadaşlar. Öleceğimi ben düşünüyorum. İnşallah ölmeyeyim. Oradasın. Gördüm seni. Güzel. İki leş. Güzel arkadaşlar. Yani iyi. İyiyiz arkadaşlar. Doldu. Ama bu tepeden nasıl çıkacağız? İki. İki leş aldık arkadaşlar. Öbür maçlarda hep şey alıyorduk, ölüyorduk. Ama bunda hiç ölmek yok arkadaşlar. Dur be. Deliriyor birazcık. Çok oyunum var arkadaşlar, o yüzden. Yakında arkadaşlar Fortnite'da gelecek ama buna ne oldu şimdi? Arkadaşlar böyle oluyor, sonra bir tane adam bizi yakalıyor, öldürüyor. Çok şey oluyor ya, insan böyle ne de, ne diyorlar ona? Neyse arkadaşlar ben hemen şeye gidip geleceğim. Geldim arkadaşlar buraya hemen. De, ama adamlar bizi öldürecek diye korkuyorum. Çünkü sıkıyorlar.
Hiç kimse yok. İki leş almışım. Hu hu hu. Bir tane A V M bulmuş, biz daha hiçbir şey bulamadık. Önce bir tane silah bulmuşuz, bir de iki leşimiz var, öyle dolaşıyoruz. Mal gibi. Bir tane adam burada ölmüş. Yazık olmuş. Oğlum ya abi. Üç leş çok şükür. Üç leşimiz var arkadaşlar. O da güzel. Bir tanesi arabayı kullanıyordu diyordu bir yer. Neyse biz buradaki silah alalım ve direkt kaçalım diyecektim. Aldım. Alper King öldürdü. Arkadaşlar daha çok like, böyle tarzlar videolar gelmesi için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bana istek atabilirsiniz. Adım Michael Jackson. Bir dahaki sefere yeniden bir daha da gelecek arkadaşlar. Ama birinci olmadan ayrılmayacağım demiştim ama ayrılamadım. O yüzden üzülüyorum birazcık. Ya da üzülmüyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar daha çok böyle tarz videolar gelmesi için like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.